Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bir soru bir cevap videosuyla karşınızdayım ve sorumuz şöyle. Kloroform yani C H C L üç ve aseton, onun da formülü C üç H altı O, karışımında kloroformun mol kesri sıfır virgül dört ve kısmi molar hacimleri sırasıyla seksen virgül iki santimetre küp bölü mol ve yetmiş dört virgül iki santimetre küp bölü moldür. Bu bilgilere göre kütlesi bir kilogram olan çözeltinin hacmi kaç mililitredir? Kloroformun mol kütlesi ve asetonun mol kütlesi bize verilmiş. Şimdi bir kilogramlık bu ikisini içeren çözeltinin ve mol kesirleri de verilmiş. Bize kaç mililitre olduğunu sormakta. Şimdi mol kesirlerinin toplamı neydi? Kloroforma K diyelim, X K. Asetona da X A diyelim, mol kesri, mol kesri. Mol kesirlerinin toplamı bire eşittir her zaman. Kloroformun mol kesri sıfır virgül dört olduğuna göre asetonun mol kesrini bulabiliriz. Asetonun mol kesrini buradan sıfır virgül altı olarak buluruz. Şimdi bir de bize neyi vermiş? Kısmi molar hacim. Kısmi molar hacimi ne için kullanabiliriz? Hacme geçmek için kullanabiliriz. Kloroformun hacmini bulmak için kloroformun hacmi eşittir kloroformun molar hacmi ve K molar hacim çarpı kloroformun mol sayısı. Yine ben asetonun hacmini bulmak istiyorsam asetonun molar hacmi ile asetonun mol sayısını çarpacağım. O zaman şimdi burada neleri biliyorum ben? Kısmi molar hacimleri biliyorum. seksen virgül iki kloroformunki, yetmiş dört virgül iki de asetonunki. Mol sayılarını bilirsem kloroformun ve asetonun buradan hacimlere geçerim. Sonra da hacimleri topladığımda çözeltinin hacmini bulmuş olurum. Ki bu çözeltinin kütlesini vermiş bana. O da bir kilogram. Şimdi bu bir kilogramı mol sayılarını bulmada kullanacağım. Bu çözeltinin toplam kütlesi bir kilogram yani bin gram eşittir. Kütleyi nasıl buluyordum? Mol sayısıyla mol kütlesini çarparak, yani N eşittir M bölü M A. Kütleye geçmek için mol sayısıyla mol kütlesini çarpıyoruz. O zaman kloroformun mol sayısı çarpı kloroformun mol kütlesi, asetonun mol sayısı çarpı asetonun mol kütlesi dediğimde ikisinin kütlelerinin toplamı bana bin gramı veriyor. Peki yine burada bilmediğim ne var? Bu mol sayıları. Bana mol kesirleri verilmiş. Mol kesirlerinden mol sayılarına nasıl geçerim? Şimdi mol kesri ne demekti? Hemen mol kesrine bakalım. Asetonun mol kesri eşittir asetonun mol sayısı bölü çözeltideki bileşenlerin toplam mol sayısı. Yani asetonun mol sayısı artı kloroformun mol sayısı.
Şimdi ben asetonun mol kesrini biliyorum. sıfır virgül altı buldum bunu. Eşittir. Asetonun mol sayısını bilmiyorum ve de bölü toplam mol sayısı diyebilirim. Aynı şekilde kloroformun mol kesri eşittir. Kloroformun mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Kloroformun mol kesri sıfır virgül dört, kloroformun mol sayısı bölü toplam mol sayısı diyebilirim. Buradan asetonun mol sayısı eşittir sıfır virgül altı çarpı N toplam. Kloroformun mol sayısı da eşittir sıfır virgül dört çarpı N toplam yazabilirim. O zaman buradaki mol sayıları yerine şuradaki ifadeleri yazacağım. Yani bin eşittir. Kloroformun mol sayısı sıfır virgül dört çarpı N toplam çarpı kloroformun mol kütlesi. O da bize verildi yüz on dokuz virgül otuz sekiz gram bölü mol. Artı asetonun mol sayısı sıfır virgül altı çarpı N T, yine toplam mol sayısı çarpı asetonun mol kütlesi, o da elli sekiz virgül sıfır sekiz gram bölü mol. Buradan toplam mol sayısını hesaplayabilirim bu denklemi çözdüğümde. Şimdi bu çarpma işlemini yaptığımda buradan kırk yedi virgül yedi yüz elli iki N T geliyor. Artı buradaki çarpma işlemini yaptığımda da otuz dört virgül sekiz yüz kırk sekiz N T geliyor. Bu ikisini topladığımda seksen iki virgül altı N T eşittir bin. Buradan N T'yi çekiyoruz. Yani bin bölü seksen iki virgül altı dediğimde N T'yi toplam mol sayısını on iki virgül bir olarak bulurum. Şimdi toplam mol sayısını bildiğime göre şuradaki on iki virgül bir ben hem asetonun mol sayısına hem de kloroformun mol sayısına geçebilirim. O zaman kloroformun mol sayısı eşittir sıfır virgül dört çarpı on iki virgül birden dört virgül seksen dört olarak bulunur. Asetonun mol sayısı da sıfır virgül altı çarpı on iki virgül birden yedi virgül yirmi altı olarak bulunur. Şimdi çözeltinin hacmini bulmaya çalışıyorum. Şimdi çözeltideki bileşenlerimin hacimlerini bulup topladığımda böylece çözeltinin toplam hacmini bulmuş olacağım. Kloroformun hacmini bulmak için kloroformun kısmi molar hacmi ile neyi çarpıyordum? Kloroformun mol sayısını. Kloroformun kısmi molar hacmi bize verilmişti seksen virgül iki. Kloroformun mol sayısını da buldum dört virgül seksen dört. Böylece buradan kloroformun hacmini üç yüz seksen sekiz virgül altmış sekiz ne olarak bulacağım? Santimetre küp. Bu neydi? Moldü. Bu da neydi birimi? Santimetre küp bölü moldü. Böylece hacmi santimetre küp cinsinden bulduk. Şimdi gelelim asetonun hacmine.
Yine asetonun kısmi molar hacmi ile asetonun mol sayısını çarpıyoruz. Kısmi molar hacmi asetonun yetmiş dört virgül iki santimetre küp bölü mol olarak verilmişti. Asetonun mol sayısını da yedi virgül yirmi altı mol olarak burada bulduk. Böylece asetonun hacmini de beş yüz otuz sekiz virgül altı yüz doksan iki santimetre küp olarak buluruz. Şimdi benim bir kilogram çözeltimdeki bileşenlerin hacimlerini tek tek buldum. İkisini topladığımda böylece bu bir kilogramlık çözeltinin hacmini bulmuş olurum. Bu iki sayıyı topladığımda dokuz yüz yirmi altı virgül seksen altı santimetre küp olarak hacmi bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.